Yeni bir bölüm, yeni bir sabahtan merhaba arkadaşlar. Inferno'ya girip çıktım ana karakterimde. Şöyle göstermek gerekirse sabaha kadar bunlar satılmış. Toplamda otuz beş M nakite ulaştık. Sadece kutumuz kaldı. Yani geri kalan tüm satışa koyduğumuz later'lar satıldı. Sabah şansımızı denemek için zindan girmek istiyorum. Farklılık olsun diye. Bakalım boss'umuz ne veriyor? Maalesef yine coin, yine coin. Fazla bir şey bekleyemiyoruz buradan. İkinci ejderhamızdan tabii ki sadece pot attı buradan da. Toplamda on tane artı yedimiz var. kırk iki M'de nakitimiz var. Bu aralar bildiğiniz gibi seri şekilde nakit kasma ihtiyacımız olduğu için sonuçta bir artı bir de bitti. Öncelikle farm premiumumuzu almak için artı basmaya devam ediyoruz. Sabah sabah düştük gene bu batağa. on beş adet artı altı geçti. Buradan bayağı bir yedi geçmesi lazım şimdi. Geçe geçe iki tane geçti. Yani bu kadar şanssızlık olur. Dandik kıyafetleri bile basamıyoruz maalesef ki. İkinci kasamızdan da on tane artı altı geçti. Bakalım buradan kaç tane yeri geçirebileceğiz. İyi bari buradan da dört adet artı yedi aldık. Gayet güzel oldu. Hazır yarış saatimiz gelmişken bir turda yarışa girdik. iki tane N F T'miz var. Bakalım bir üçüncülük görebileceğiz mi buradan? N F T'nin biri bitirdi. Diğeri de bitirdi. Yani o kadar geri kaldık ki millet birbirine skill atmaktan N F T'lere bir şey atmadı. Swap'ımız yok. Sadece hızlı koşmam var. Bariyerim var. O da oyunun sonuna kadar yetmez büyük bir ihtimal ama bakacağız. Şansımızı deneyeceğiz. İyi arkadaşı swapladılar orada. Yani son düzlükte beni çekmezlerse eğer üçüncü olma şansım var diyeceğim de adam benden gerideyken benden ileri zıpladı. Mesela onu nasıl yapıyorlar? Geçen de aynısını ben yapmıştım. Ben onu, onu, ben onu çözemedim hala yani. Yerdeki adam nasıl daha çok ileri zıplayabiliyor? Yeterince artı yedimiz olduğu için biraz satış yapmak istiyorum. Şansımızı biraz da pazarda deneyelim. Şöyle bir royal fiyatlarına bakmak istiyorum. Kaça kadar düşmüş? altı sekiz yüzlere kadar düşmüş. Ama işte bir bir koyulduğu için yani topluların fiyatı önemli bence. yedi M'den toplu var mesela. Adamlar K S ata ata düşürmüşler oralara. Later'lara bakarsak neredeyse iki M'lerden de later'lar gidiyor hala. Bence düşük fiyatlar bunlar. Görüyorsunuz yani bir basabiliyorum bir basamıyorum yani. Ne olacağı belli değil ki bu later işinde. Kar marjı yüksek değil gibi. Royal'leri yedi M'e yakın bir fiyattan koyuyorum. Later'ları da en düşük fiyattan koyuyorum gördüğünüz gibi. Toplam satış fiyatımız elli sekiz M oldu. Bakalım ne kadar gelecek. iki C F V'sine kadar pazarımız aktif. altı adet later sat. C F V'ye tıklayalım yavaştan. Pazarımızı da bozalım. Şöyle göstermek gerekirse royallerimiz duruyor. Bir tane de artı yedimiz kalmış. sekiz kişilik bir partiye attı. Güzel bir savaş döner inşallah. dört sıfır önde başladık ama bu elo'da ne olacağı hiç belli olmaz. Baya baya çekişmeli bir maç dönüyor şu an. kırk sekize kırk iki oldu bile. Şuradan bir yerden bir iki kill daha çıkartabilirsek zafer bizimdir. Haydi bakalım son bir kill daha. Hadi o da ölsün. Ha, son killimizi de aldık. yedi milyon X P Bir de kutumuz geldi tertemiz. Bayağı da kill almışız, sol alttan görürsünüz. Bir koşu gidip kutumuzu bir kıralım. Bakalım bugün bir şey atacak mı? Bir tane wood chest attı zaten. Yani X P kağıdını da direkt çöpe atıyorum. Yani X P kasmalık bir durumumuz yok. İlerleyen zamanda normal bir partiye girip X P kasarız zaten de işte o zamana kadar en azından biraz bütçe biriktirip farm premium alıp ondan sonra oturmam gerekiyor. Haydi bakalım kutumuza gidelim. Bakalım bir şey veriyor mu? Rogue'ye kolluk verdi abi, ne ki? Burası hiç yüzümüzü güldürmeyecek mi bizim? Yani farm premium'la X P'ye oturacağım mecbur. Normalde X P premium almam lazım. Hatta komplet almak daha mantıklı da işte. O bütçeyi nasıl toplayacaksın? Çok zor toplaması. Güncelde şöyle gösterirsem elli dokuz M nakitim oldu. Later'larımız satıldığına göre biraz daha later basma zamanı gelmiş demektir. Seriden yeni bir kasa daha basıyoruz. Toplamda on üç adet artı altı geçti. Seriden bir de bunları bir yediye deneyelim. Geçe geçe bir tane artı yedi geçti. Bu kasayı da tamamen zararla kapattık. Binek yarışı gelmişken bir tur tıkladık. Tabii ki crash yediğimiz için içeri giremiyoruz. Yani ne diyeyim ki abi, sürekli crash yiyorum, bir şeyler oluyor. Anlamıyorum yani. Kısa bir molanın ardından biraz daha artı basmaya devam edeyim dedim. Toplamda dokuz adet artı altı geçti. Bunları da bir yediye sallayalım. dokuz tane de üç tane aldık. Güzel rakam ya. dokuzda üç geçmesi. Yani on dörtte bir falan geçiyor bazen. İnsan o zaman deli ediyor. Bu kasamızda da on tane artı altı geçti. Yani buradan da üç tane aldık. Yani kârda çıktığımız için hiç problem değil. Ama keşke daha fazlası da olsa. altıdaki binek yarışını kazandım ama kayıt almayı unutmuşum. Toplamda beş tane royalimiz oldu. Inferno öncesi yeni bir kasada. Buradan da bir on tane artı altı geçirebildik. Güzelinden üç tane de buradan geçti yani artı yedi olarak. Bir on adet de buradan artı altı aldık. Seriden bunları da bir yediye deneyeceğim. Bu sefer dört tane aldık. Bu sefer güldürdü yani. onda dört güzeldir abi, tertemiz. Arkadaşlar size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Yanlışlıkla artı altı itemi artı yedi fiyatına kurmuşum. Bu hatayı illaki olabiliyor. Yani ben de yaptım. Ben artı yedi sanıyordum bu item mesela. Şöyle göstermek gerekirse çok güzel kar elde etmeye başladık. Sebebi nedir? Yani artık buraya pazar kurmaya başladım. Yani Dorion beşte N P C'nin yanına kurmaya başladım. Royal Chest'lerimiz de gitti. otuz dört M de oradan geldi. Yani bunlar ne ara satıldı derseniz Inferno'ya geçerken N P C'den kurdum hemen. Dorion beşte N P C'nin yanına kurdum. N P C'nin yanından daha rahat satılıyor ve iki M yüz elli K'dan satışa koyuyorum. Şöyle hepsini üstüme alınca ne oldu? Bakıyorum seksen bir M. Yok pardon seksen sekiz M. Royal'lerde satıldı ya, oradan da çok güzel para geldi. Şu artı altıyı da artı yediye sallayabileceğiz mi? Tam güzel geçti o da. Yanlışlıkla pazara koyduğum artı altı o da geçti yediye yani. Gördüğünüz gibi üç tane artı yedim kaldı. seksen sekiz M'de nakitimiz var. Ben bir yandan artı basmaya devam ediyorum. Bu arada şeyi de söylemeyi unuttum ben size. Sadece Farm Premium parası çıkartmamız yetmiyor. Bunun sebebi şu. De almamız gerekiyor. Yani Farm Premium aldıktan sonra kutuları elimde artık değilim. Yani öyle bir mental yok bende yani. Yeni bir kasamızdan da dokuz adet artı altı geçirebildik. Ve tabii ki buradan da bir tane geçti. Hemen zararı yazdık. Ya bu arada bu bütçemizin çoğunluğunu Royal'lerden topladık. Onu da söyleyeyim de.
Later'lardan ciddi anlamda bir kar elde etmedik hala. Ama iki yüz elliden satmaya devam edebilirsek eğer güzel kar elde edebiliriz. Bu kasamızdan artı altı bile geçmiş. yedi tane artı altı nedir ya? İyi bari üzmedi. iki tanesi artı yedi geçti en azından. Güzel. Buradan on iki adet artı altı geçti. Seriden yediye deniyorum gene. Vallahi mükemmel geçti. beş tane artı yedi aldık direkt. Şanslı bir kasamız daha. on üç tane artı yedi geçti. Yani seriden üç tane artı yedi verip sonrasını full yakacak herhalde ya. Aynen öyle yaptı. Yani gene üç tane aldık en azından. Ama işte çok fazla artı altı geçmesine rağmen o kadar az artı yedi geçmesi üzücü. on bir adet de artı altı bastık. Bakalım buradan yedi olarak ne alacağız? Buradan da üç adet geçirebildik. Kârda olduğumuz sürece sıkıntı yok abi. Yeni bir kasa. Burada da on bir adet artı altı geçti. Seriden yediye deneyelim bunları. Buradan da iki tane artı yedi alabildik. Ne kâr ne zarar diyoruz buraya da. Yani ortalama bir kasa altı tane pardon dokuz tane artı altı aldık. Yani seriden yediye deniyorum da inşallah hepsi yanmaz. Sonunda üçte üç artı yedi aldık. Gayet güzel. Yani dokuzda üç almamız zaten muhteşem bir şey. Buradan da on bir adet artı altı alabildik. Kağıtlarımız bitti. Bir tur kağıt satın alayım şuradan. Abi on birde sıfır mı geçeceksin cidden? Ciddi ciddi on birde sıfır yaptık ya. Abi bu kadar da şanssızlık olmaz ki. Yani eksiye doğru gidiyoruz biz yavaş yavaş. Yani bugünlük yeter. Pazar kurayım yavaştan. Yeterince artı yedimiz var zaten satmamız gereken. Bildiğiniz gibi artık pazarımızı Dorion beşte demircinin yanına kuruyoruz ki buradan artı basmak için alanlar alıyor. O sayede pahalıya satabiliyorsun. Onun dışında başka bir yere kursan en ucuz fiyata kurmak zorundasın. Onun dışında satamazsın. Burada en azından gidiyor bu şekilde. Bir süre bunu deneyeceğiz yani. Şöyle bakarsak otuz dört emlikte pazar kurmuş olduk. Bakalım sabaha kadar satılırsa hepsi güzel olur yani. Sabah oldu ama maalesef ki bugün hiç satışımız yok. Bugün kimse bizden mal satın almamış. Yani sabah infernosuna girdim. Oradan zindanları vardı diğer karakterin. Onları falan hallettim. Saat ona doğru zaten bu karaktere girebildim. Ama gece birden sabah sekize kadar bu karakter pazardaydı. Ama hiçbir şekilde gördüğünüz gibi satış olmadı bu sefer. Aslında bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Biz demirci ile cebelleşmeye devam edelim. Ama sonraki bölümlerde. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.